LOL new champion. I know, I love Samira.
Hello guys, welcome to another Pro Guys video.
Dora'dan bakalım aynen. Dora.
Merhabalar, Samira'nın yetenekleri ortaya çıktı. PBE'de oyun dosyalarından veri madenciliğiyle Samira'nın yeteneklerine ve görsellerine ulaştılar gördüğünüz üzere. Dolayısıyla tüm bu yetenekler şu an %100 resmi olarak düşünmeyin fakat temel bir fikrimiz olacak Samira'nın pasifinden ultisine kadar her şeyine dair.
Aa, AD carry mi bu? Kılıcı da var.
Ben de yeni uyandım sabah sabah, arada bir dilim taklalar atarsa lütfen kusura bakmayın.
Günaydın Doracığım.
Şimdi
ÖTV zamları evet bir tık. Bir tık sıkıntı ÖTV zamları.
gelin pasif yeteneğinden başlayalım. Zaten bir combo metresinin olacağını tahmin ediyorduk ve tam olarak bu şekilde F harfinden S harfine giden bir combo metresi var.
Üzücü oldu. Parda bakacağım abi.
Bakalım nasıl çalışıyor. Samira bir önceki vuruşundan farklı düz vuruşlar ve yetenekler uygulayarak combo metresini aktive eder.
Bakacağım. Battle Lights 18. ayın kutlu olsun abi. Eyvallah. Daha ikinci el fiyatları şu an hayatta düşmez.
Her biri sınıfını E'den S'ye doğru arttırır.
Yılbaşından sonra belki.
Toplam 6 olacak şekilde ve her sınıfla beraber Samira yüzde bilmem kaç hareket hızı kazanır. Özetle düz vurdum, hareket hızı aldım, yetenek attım, hareket hızı aldım, diğer yeteneği attım, hareket hızı aldım, bir başkasına bir daha vurdum şeklinde böyle combo metreyi doldurup hızlanıyoruz bu nişancımızda. Samira'nın
Nişancı.
menzilsiz vuruşları bonus büyü hasarı verir ve hedefin eksik canına bağlı olarak artar. Yani bu nişancı yakından daha çok vuruyor. Bonus eksik cana göre vuruyor ve büyü hasarı uyguluyor ekstra. Okey. Samira'nın hareket kısıtlamasına uğramış hedeflere karşı olan saldırıları yarım saniyeliğine havaya sıçratma uygular. 6 ayrı vuruşta ekstra hasar verir. Ve Samira atak menzilinin hafif dışındaki hedeflerin üzerine atılır. Nasıl yani? 800 ünitelik bir dash range, yani atılma menzilinden bahsediyor. Şöyle diyeyim size, Caitlyn'in saldırı menzili 650.
Ne diyorsun abi?
Dolayısıyla bunun da 600-650 falan olsa 800'den atılmak inanılmaz bir şey bu arada.
Çok OP.
Yani pasifi sınıf atladıkça daha hızlı koşmanızı sağlıyor. İnsanların dibine girdiğinizde eksik cana göre daha fazla vurmanızı ve büyü hasarı vurmanızı sağlıyor.
Ömer Bey hoş geldin.
Üstüne hareket kısıtlamasına uğramış olan hedeflere karşı yarım saniyelik ekstra bir havaya sıçratma uygulamanızı ve 6 ayrı saldırı üzerinden hasar vermenizi ve rakiplerin <laughs> üzerine atılmanızı sağlıyor.
Aleykümselam. Presence Sleeper. Aa.
Tamam, çok güzel başladık. Hadi bir Aphelios pasifiyle başladık. Hadi bakalım Q yeteneğine geliyoruz. Flare. Samira Bir mermi atar ve vurduğu ilk hedefe X fiziksel hasar uygular.
Okey.
Eğer bu yetenek rakibe menzilsiz mesafeden, dibinden atılırsa Samira mermi atmak yerine kılıçlarıyla bir darbe uygular ve yine fiziksel hasar verir. Bu iki atakta kritik vuruş yapabilir ve kritik vuruş yapması durumunda %25 bonus hasar verir. Eğer Wild Rush sırasında uygulanırsa Samira yetenek bittiğinde yolundaki herkese hasar verir. Wild Rush E yeteneğiymiş. Ne olduğuna birazdan bakacağız. Gördüğünüz üzere burada küçük bir hasar da görünüyor. Düşük bir bekleme süresi var.
Cooldown'u da bayağı düşük lan.
Düşük bir mana bedeli var bu.
Son level cooldown'a bak, 1.9.
Hem dürtmek için hem de daha çok koridorda minyon biçmek ve gerektiğinde minyon dalgalarını ittirmek için kullanılacak bir yeteneğe benziyor.
1 saniyeye kadar düşer.
Samira'nın hem silahını hem
Oğlum niye uykunuz geldi? Gayet güzel anlatıyor ya. Ben şu an chill chill dinliyorum. Niye böyle bir heyecan yaptınız? Kanınız kaynıyor ya chat. Durun la bir dinleyek. Gardinal. Selam, bugün bir lolümüz yok mu? Valla olabilir abi. Belli olmaz, yapabiliriz. Bir tık boş yapıyorsunuz chat. Bir salın abi. Dinleyelim.
kılıcını kullanabildiği bir yetenek.
Hal Sauron 23.
W. Blade Whirl.
ayın kutlu olsun.
Samira bir saniyeliğine etrafında kılıcını çevirir.
Eyvallah. <clears throat> Geceye kadar yapacağım Hal Sauron. Abi biraz acıyın ya. Bir gram acıyın la bana da. Sabaha kadar takılalım, bırak gece az gelir. Oğlum hiç böyle bir empati yapın la. Son bir haftadır her gün yardırıyorum ya. Abi gece halı saha var. Halı sahadan sonra da bir de eve gelip yayını açamam yani. Gerçekten çok yoruldum yani. Gerçekten bugün zihinsel olarak da çok yorgunum yani. Bugün geceye kadar olur. Gece de halı saha yayını yaparım. Ondan sonra da kapanış. Yarın yayına gireceğim. Yarın yapacağım. Empati ne mi? Empati kişinin kendi kendini yönetmesidir abi. Demokratik düşünce. Yani bu saatten sonra empatiyi de bilmiyorsan ben sana anlatmayayım yani.
Etrafındaki tüm
Bir de ne falan yazıyorlar. Oğlum bir dakika, niye şu an salak benim chatim? Alo. Salaklar bir çıkabilir mi? Rica ediyorum hadi. Benim chatim böyle değildi. Hadi biraz akıllıydı. Zeki bir chatim vardı. Ne oldu? Hadi arkadaşlar. Salın. Hadi bak bir sürü yayıncı var. GTA RP'ler var. Onları izleyin. Çok güzel RP yapan yayıncılar var. Hadi biraz RP izleyin. Ağzınız açık kalacak. Bakıyorum abi. Bakacağım daha doğrusu bundan sonra. Önce şunu bir dinleyelim.
Rakiplere 2 defa fiziksel hasar uygular. Ve bölgeye giren tüm mermileri yok eder. 3 boyutlu Yasuo duvarı yapmışlar. 3 boyutlu yetenek atışı olmayan Yasuo duvarı yapmışlar. Bu W tuşuna basıyorsun ve etraf
Peki Dora'nın tripleri? Bariz subscribe olduğun için çok teşekkürler, bir dakika.
bu W tuşuna basıyorsun.
Ayağa
Bu W tuşuna basıyorsun ve etrafında Jinx ultisi, Ashe ultisi, düz vuruş, Lux Q'su, herhangi mermi olan, füze olan her şeyi yok ediyor etrafındaki.
<laughs> Çok iyi ya.
Etrafındaki bak Yasuo gibi nişan alayım şu tarafa atayım diyor.
Videosu mu geldi, bakacağım.
Basıyorsun W, etrafındaki bütün mermiler GG. İnanılmaz bir yetenek bu. Bu inanılmaz bir yetenek. Çünkü bak yok ediyor. Sadece sen kurtulmuyorsun. Desteğini nişan alan Caitlyn ultisi mi var? Önüne geç W bas. Caitlyn ultisi yok. Bekleme süresi 30 saniye. Uzun bir bekleme süresi ama abi bir de hasar veriyor etrafına. Yani ofansif de kullanabiliyorsun. Etrafına iki defa fiziksel hasar. Kafayı yiyeceğim şu an. Bu hayır, böyle bir şey olmaması lazım. Bakın yetenekler çıkmadan, bir şey kesinleşmeden o bu çok OP demeyi falan sevmem.
Böyle bir şey olmadı. Olamaz böyle bir şey.
Böyle şeylere karşıyımdır çünkü matematiğini bilmiyoruz derim ama bu yetenek League of Legends tarihinde gördüğüm en OP yeteneklerden biri şu ana kadar.
Wow.
Yani bir Akali sis perdesiyle yarışacak bir yetenek. Bakalım akıbeti ne olacak. Daha tam çıkmadan flame'imi atmayayım ama korkunç görünüyor. E yeteneği.
Doğru diyor bu arada. Çok OP harbiden.
Wild Rush Q ile kombosu vardı, hatırlayalım bakalım neler oluyor. Samira bir dost veya düşmana doğru atılır.
Yaşıyor ya.
Yoldaki düşmanlara hasar verir.
Muanga 7. New World Preview çıktı, görür müyüz yayında?
Saldırı hızı kazanır. Bir düşman şampiyonu
Sanmıyorum abi. Biraz baktım da New World'e PvP'sini pek beğenmedim ya.
öldürmek bu yeteneğin bekleme süresini sıfırlar. Çok güzel. %30 ila 50 arası saldırı hızı veriyor. Bekleme süresi gördüğünüz gibi hafif bir hasar var. Yani hasardan çok sanıyorum hareket amaçlı kullanacağımız bir şey. Ya bu Allah'ım,
Bu biraz şey Draven'ın E'si gibi olmuş. E'si miydi? W'su muydu? W'suydu galiba.
Katarina artı Yasuo'yu birleştirip bir nişancının vücudunda yeniden doğurmuşlar. Asıl soru şu: neden? <laughs> Neden bize bunu yapıyorsun şu an Riot Games? Gelin Inferno Trigger ulti yeteneğine gelelim.
Aynen, chat biraz sub modda kalsın.
Samira bu yeteneği sadece stili S sınıfına ulaştığında yapabilir diyor ve bakınız 3 saniye bekleme süresi var. Yani tamamen pasife bağlı bir ultimiz var aslında. Samira silahlarından her tarafa hasar saçar. Etrafındaki tüm düşmanlara 2 saniye içerisinde 10 defa hasar verir. Her vuruş fiziksel hasar verir ve can çalma uygular.
Hepsi... Oğlum bu ne saçma çar olmuş lan.
Her vuruş aynı zamanda kritik vuruş yapabilir.
Ne oluyor amına koyayım?
Aklımı yitirmek üzereyim. Son seviyede 0 mana oluyor. S sınıfında. Bu da Katarina ultisi yani. Şıngır'ı
Vay amk.
de açayım
Dur videosunu.
Trailer'ına bakalım.
Looky here. Target practice. I'll take care of this. <laughs> Finally, some action. Nice try.
Ay bir de dodge'ladı.
Let's make this fun.
Ne oluyor abi?
Over here. You're mine. Time. Came all this way to die?
Oğlum çok OP.
Done and dusted.
Kanser, gerçekten kanser.
Name's Samira. Try not to slow me down. Buy something nice. On me.
Hatun'a bak. Cool. Ya niye bunu?
Arkadan.
Dora biz izledik ya. Dora'ya da bir like atalım. Abi oyun gerçekten boka sarmaya mı başladı? Çok OP şampiyonlar çıkmadı mı? Yone de çok OP. Yani Riot eski taktiğine geri döndü bu arada.